Aa, uçuyorum.
Kendisini kızdıran Fransız elçilerini topa yerleştirip denize doğru fırlatan Mezamorta Hüseyin Paşa olayı nasıl gerçekleşti? Hüseyin Reis bir denizciydi ve gençliğinde Venediklilerle yaptığı bir deniz savaşında ağır yaralar aldı. Ağır yaralanan Hüseyin Reis'i öldü sanan Venedikliler onun mucizevi bir şekilde iyileşmesi üzerine ona İtalyanca'da yarı ölü anlamına gelen Mezamorta lakabını verdiler.
La bu ölmemiş ya.
Vay be! Mezamorta Hüseyin. He yok, topalların yarım bacak Necdet diyelim. Her şeye illa bir lakap bulacaksınız he.
Mezamorta Hüseyin Paşa Venediklilerin elinde on yedi yıl esir tutulduktan sonra fidye ile kurtarıldı.
Paslandık be kardeşim.
Cezayir'e döndükten sonra denize açıldı, gemi bastı, Avrupalıları çıldırttı.
Çıldıracağım, çıldıracağım, bela oldu herif.
Bu başarıları sayesinde İstanbul'a çağrıldı. Resmen Osmanlı donanmasına girerek hızlı bir şekilde yükseldi. bin altı yüz seksen üç yılında Fransız donanması Cezayir'i kuşattığında Cezayir dayısı Baba Hasan Paşa şehri teslim etmeye karar vermişti.
Çok korktum, teslim oluyorum.
Ancak bu teslimiyet kararı başta Mezamorta Hüseyin Ağa'nın da içinde bulunduğu savaş yanlısı denizciler arasında büyük bir tepkiye yol açmıştı.
Cezayir babanın malımı da kafana göre teslim ediyorsun la. <laughs> Hani adı Baba Hasan Paşa ya. Komiklik olsun diye şey ettiydim.
Hüseyin Paşa bu durumu fırsat bilerek isyancı komutanları etrafında topladı ve dayı Baba Hasan'ı öldürttü. Bu olaydan sonra Hüseyin Paşa Cezayir'in yeni dayısı oldu.
Bundan sonra buranın ağası da dayısı da babası da benim.
Fransızlara büyük bir ders vermek isteyen Mezamorta, Fransız donanmasının elçisini Cezayir limanına getirtti. Elçi limana geldiğinde gözlerine inanamadı. Çünkü Mezamorta elçi için Baba Merzuk adında daha önce Barbaros Hayrettin Paşa tarafından yaptırılmış Akdeniz'in en güçlü topunu hazırlatmıştı.
Baba Merzuk Hava Yolları'na hoş geldiniz. Uçuş güvenliğiniz için kemerlerinizi bağlamayınız.
Fransız elçisi bir anda denizciler tarafından topun içine sokuldu.
Abi, abi durun, ne yapıyorsunuz abi?
Fransız donanmasına nişan alınan top ateşlendi ve donanmanın üzerine gülle yerine elçi fırlatıldı.
Aa, uçuyorum.
Delirttiniz lan beni!
Elçinin fırlatılmasının ardından top ateşleriyle yoğun baskı altında tutulan Fransız donanması büyük bir yenilgi alarak geri çekildiler. Bu başarının ardından dördüncü Mehmet Mezamorto'yu Cezayir Beylerbeyi olarak atadı. Mezamorto Hüseyin Paşa bu makamı boyunca Fransızlarla sürekli savaşmaya devam ediyordu. Hatta Hüseyin Paşa kimi zaman savaşın ardından aldığı bazı Fransız esirleri ve diplomatları da topa yerleştirip denize fırlatıyordu.
Sabahından kalktığımda şöyle üç beş Fransız elçisini topa koyup fırlatmadan ayılamıyorum ya. Ayılamıyorum ya.
Ama biz konuştuk bunu Hüseyin abi. Sen elçi fırlatmadan da ayılabiliyordun. Niye yalan söylüyorsun?
Ya sus, iki zevkimiz var, içine etme sen de be.
Hüseyin Paşa donanmasıyla birlikte Fransızları sürekli taciz edip gemilerini ve kıyılarını bombalıyordu. Bunun üzerine Fransızlar Osmanlı ile barış imzalamak zorunda kaldılar. Bu başarıları sayesinde Mezamorta Hüseyin Paşa Kaptanı Derya olarak atandı. Bu andan itibaren Venedikliler için kabus dolu bir dönem başladı.
Yandık.
Mezamorta'nın komutasındaki Osmanlı donanması Venedik filosunu Ege'den tamamen silmek için ard arda saldırılar düzenliyor ve Venediklilerin peşini bırakmıyordu.
Lan şş, kaçmayın lan.
Hüseyin Paşa aynı zamanda Osmanlı donanmasında köklü bir reforma gitmişti. Artık kürekli eski gemiler yerine Avrupalıların kullandığı gibi yelkenli kalyonlarla Osmanlı filosunu donatmıştı. Mezamorta Hüseyin Paşa bin yedi yüz bir yılında görevi başındayken hastalanarak vefat etti. Sizin bu olay hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri